bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Muharebesi sonrası Anadolu'nun ahvali hayli perişan olmuştu. Anadolu Selçuklu Devleti yıkılmış ve Anadolu parça parça beylikler halinde hayatta kalmaya çalışıyordu. Bütün bu beyliklerin derdi Anadolu Selçuklu Devleti topraklarının hakimi olmak ve birbiriyle çekişmek olurken Söğüt'te bir uç beyi olan Osmanlı Beyliği'nin ise gayesi batıya açılmak ve küffarla cihad etmekti. Bu sayede diğer beyliklerle de arası genellikle iyi olmuştu. Birbiriyle çekişmekten bıkıp usanan, küffarla cihad etmek isteyen kitleler de akın akın Osmanlı Beyliği'ne katılıyorlardı. Osman Bey ise topraklarını her geçen gün Bizans'a doğru genişletmekteydi. Bizans İmparatorluğu asillerinin kurduğu İznik İmparatorluğu'nun Bursa, Bilecik ve İzmit havalisinin oluşturduğu Bitinya bölgesinde idare gevşemiş ve buradaki Rum beylerinin İstanbul ile arasının iyice açılması ile Osman Gazi harekete geçmiş ve hudut üzerindeki yerleri ele geçirmeye başlamıştı. Osman Bey'in silah arkadaşı olarak Samsa Çavuş, Konur Alp, Akçakoca, Aygut Alp, Gazi Abdurrahman gibi ayrı ayrı aşiret beyleri de Osman Bey'in idaresi altında olarak istila hareketi esnasında beraber çalışıyorlardı. Osman Bey'in komşuları olan Rum beylerinin en kuvvetlisi İnegöl Bey'iydi. Osman Bey ilk olarak bu kuvvetli hasmı ile çarpıştı ise de muvaffak olamadı ve biraderi Sarubatı'nın oğlu Bay Hoca'yı şehit verdi. Söğüt'e çekilip tekrar hazırlıklara başladı. Bu arada İnegöl Bey'i de boş durmayarak Karacahisar Bey'i ile ordularını birleştirerek Osman Gazi'nin üzerine yürüdüler. Domaniç civarında karşı karşıya gelen bu iki ordu dehşetli bir harbe tutuştu ve Osman Bey kardeşlerinden Sarubat'ı ve Gündüz Alp'i kaybettiyse de harbi kazandı. Düşman kuvvetleri kumandanı olan Karacahisar Bey'in kardeşi Latos da mücadelede maktul düştü. Osman Gazi'nin muvaffakiyetleri komşu Rum beylerini korkuttuğundan bunlar Osman Bey'i Yarhisar Rum Bey'inin düğününe davet ederek o vesileyle kendisini öldürmek istemişlerdi. Fakat Osman Bey'i düğüne davete gelmiş olan Harmankaya Rum Bey'i Mihal, Osman Bey'i bu suikast planından haberdar etmiş ve bunun üzerine tedbirli hareket eden Osman Bey aldığı tertibat üzerine düğüne diye gittiği Yarhisar'ı zapt etmiş ve gelin olarak Bilecik Bey'inin oğluna verilecek olan Yarhisar Bey'inin kızını esir ederek oğlu Orhan'a nikahlamıştı. Osman Gazi daha sonra Turgut Alp'i göndererek İnegöl Kalesi'ni muhasara ettirdi ve arkasından kendisi de gelerek burasını da ele geçirdi. bin iki yüz doksan dokuz senesinde Anadolu Selçukileri İlhanlılara karşı tertip ettiği Sülemiş isyanı sonucu üçüncü Alaaddin Keykubat kaçmış, İlhanlıların Anadolu'daki yetkinliği azalmış ve beylikler daha özgür hareket etmeye başlamıştı.
Osman Bey de daha serbest harekete başlayınca ipekçilik ve dokuma ve demir madenleriyle meşhur olan Bilecik'i fethederek burayı beyliğin merkezi ilan etti. Bölgedeki en büyük yerleşim yeri İznik, İzmit ve Bursa idi. Dolayısıyla Osman Gazi bu üç şehri ele geçirmek için harekete başladı. Yenişehir ve Köprühisar'ı ele geçirerek gitgide genişlemiş ve Yenişehir'i ordusunun harekat üssü yapmıştı. Osman Gazi ile arkadaşlarının muvaffakiyetleri komşu Rum beylerini ve Bizans İmparatorunu harekete geçirdi. Başta Bursa Rum valisi olarak Antranos, Kestel, Kite Kale beyleri sözleştiler. Bizans'tan da Muzalon kumandasında bunlara iki bin kadar da yardımcı kuvvet geldi. Bizans müverrihi Pesimeres'in tahminine göre beş bin kişilik bir kuvveti olan Osman Bey bu müttefik kuvvetlerini Koyunhisar Muharebesi'nde bozguna uğrattı. Muzalon, paralı Slav askerleri tarafından güçlükle kurtarıldı. Bu harpte Osman Bey'in yeğeni Aydoğdu şehit oldu. Bu muvaffakiyet neticesinde Bursa'nın batısındaki Kitehisar'ı alındı. İmparatorluk merkezine yakın olan ve İstanbul'dan her zaman yardım görebilen Bizans kale ve şehirleri kolayca teslim olmuyorlar. Bunlar büyük bir gayret ve mücadeleyle elde ediliyorlardı. Bundan dolayı Osman Bey ile oğlu Orhan'ın fütuhatı diğer Anadolu beylerinin istilalarına nazaran daha çetin ve ağır oluyordu. Koyunhisar Muharebesi neticesinde Bitinya'nın en maruf şehirlerinden olan Bursa'nın kuzey tarafı müstesna olmak üzere burasının üç taraftan yolu kesilmiş gibiydi. Bundan başka İzmit yolu da Türklere açılmış oluyordu. Osman Bey kuvvetleri Bursa önüne kadar akın yapıyorlarsa da yalnız atlı kuvvetlere malik olmaları sebebiyle uzun muhasara işlerine giremiyorlardı. Bir taraftan Osman Bey'e mensup kuvvetlerin faaliyetleri ve diğer taraftan Batı Anadolu'yu istila etmekte olan Türk beylerinin mühim başarılarından telaşa düşen Bizans İmparatoru ikinci. Andronikos, kız kardeşi Prenses Afara'yı İlhanlı hükümdarına vererek Moğolların yardımlarını kazanmaya ve bu suretle Türkleri tehdide teşebbüs ettiyse de bunun öyle müsbet bir neticesi görülmemişti. Çünkü İlhanlılar bu sırada hem dahilde meşgul hem de hariçte Memlük Sultanı ile mücadele halinde bulunduklarından uçlardaki harekata bakacak vaziyette değillerdi. bin üç yüz on üç yılında Lefke yani Osmaneli, Mekece, Akhisar, Geyve ve Gölpazarı tarafındaki Leblebici yani Löblüce kaleleri alındı. Osman Gazi Bursa'nın hepsinden daha mühim bir mevki işgal ettiğini keşfetmişti. Zaten Bursa'ya ötekilerden daha fazla sokulmuş, hemen hemen şehrin önü sayılabilecek toprakla Osmanlı ülkesi haline gelmişti. Osman Gazi tamamen atlılardan oluşan ordusuyla Bursa gibi güçlü bir şehri birdenbire alamayacağının farkındaydı. Buna göre hazırlıklar yaparak bin üç yüz on beşten itibaren Bursa kuşatmasını başlattı. Buraya yakın iki kale yaptırarak muhasara işi daha esaslı oldu.
Bu kalelerden Kaplıca tarafındakine Osman Bey'in kardeşinin oğlu Aktimur ve dağ tarafındaki kaleye de Balabancık tayin edildiler. on seneden biraz fazla süren bu kuşatma neticesinde Osman Gazi hastalanınca orduyu oğlu Orhan Gazi'nin emrine vererek kuşatmayı sürdürmesini ve ölürse kendisini Bursa'ya gömmesini istedi. bin üç yüz yirmi altıda mühim bir kuvvetle Bursa üzerine yürüyen Orhan Bey, tecrübeli kumandanları Köse Mihal, Turgut Alp, Şeyh Mahmud ve Ahi Hasan ile görüşerek bu şehrin güneyindeki Bursa'nın anahtarı olan Atranos yani Orhaneli Kalesi'ni ele geçirdikten sonra Bursa önüne gelerek Pınarbaşı mevkiinde karargahını kurmuş ve kaleyi sarmıştı. Kaleyi kurtarmaktan ve yardım gelmesinden ümidini kesmiş olan Kalebeyi altı Nisan bin üç yüz yirmi altı tarihinde Bursa şehrini Türklere teslim etti. Bir müddet sonra da Orhan Gazi vefat etmiş olan babası Osman Gazi'yi vasiyeti üzere bu kalede defnettirmiş ve sonradan burası Gümüşlü Kumbet diye meşhur olmuştur. Bursa'nın zaptından sonra beylik merkezi buraya nakledilmiş, şehir yeni binalarla süslenmiş ve bin üç yüz yirmi yedide ilk Osmanlı akçesi burada kesilmişti. Bursa'yı başkent ilan eden Orhan Gazi, İznik ve İzmit'i de ele geçirmek için hızla çalışmalarına başlamış ve altı asırlık Osmanlı Devleti'nin ilahi kelimetullah yolundaki kutlu yürüyüşü hızla yükselişe geçmişti.